Merhaba, Ağız ve Diş Sağlığı Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Sibel CANİTEZ ben. İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ağız ve Diş Sağlığı Programı 2 yıllık bir ön lisans programıdır. Programımızın amacı öğrencilerimizi mesleğe daha yeterli bir hale getirebilmek için onları hazırlamaktır. Diş hekimliği muayenehanelerinde, hastane diş kliniklerinde diş hekimine yardımcı olmak amaçlı hasta ekipmanlarını ortam hazırlayan, hasta kabulünü sağlayan ağız ve diş sağlığı teknikeri yetiştirmektir. Sağlıkta kalite standartları gereğince yenilikçi ve teknolojiye açık olan bilimin ışığında öğrencilerimizi daha iyi yetiştirmek amaçlı en iyi sağlık hizmeti vermek bizim temel görevlerimiz arasındadır. Kariyer olanaklarına baktığımızda üniversitemizden mezun olan öğrencilerimizin diş kliniklerinde, hastanelerin ağız ve diş sağlığı bölümlerinde, diş sağlığı ile alakalı teknolojik donanımlara sahip firmalarda ve diş laboratuvarlarında çalışabilmektedirler. Bu bağlamda gerek kamu gerekse özel hastanelerde olmak üzere birçok ağız ve diş sağlığı teknikerine ihtiyaç duyulmaktadır. Üniversitemizin yatay geçiş kapsamında öğrencilerimize yeterli düzeyde kontenjan sağlayan, yine aynı zamanda ağız ve diş sağlığı programına yatay geçiş imkanı sunan bir bölüm olduğunu söylemek isterim. Bölümümüz dikey geçiş sınavına ücretsiz DGS kursu ile birlikte katkı sağlayarak ön lisans programından lisans programına geçiş sağlamaktadır. Eğitim sürecimiz boyunca öğrencilerimize çeşitli staj imkanları sunmaktayız. Bu bağlamda öğrencilerimizi bireysel olarak hem kamu hem özel kurumlara yerleştirme sağlayıp mesleki uygulamalar stajı altında dönem içi stajlarımız, ayrıca da 30 iş gününü kapsayan yaz stajı programlarımız bulunmaktadır. Öğrencilerimize ağız ve diş sağlığı programı okurken çift anadal dediğimiz çap programı eğitimi sunmaktayız. Böylelikle mezun olduklarında başka bir sağlıkta ön lisans programıyla iki diplomaya sahip olacaklar. Ağız ve diş sağlığı programından mezun olan öğrencilerimizin dikkatli, sabırlı, becerikli olmalarının yanı sıra öngörülür bir şekilde yeterli donanıma sahip olmalarını da bekleriz. Bu alanda meraklı, gönüllü ve eğitim almak isteyen herkese İstanbul Gelişim Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı programına bekliyoruz. Gelişime açık olun.